Getmobil YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Getmobil ekibinden Samet. Bugün sizlere Getmobil'in yenilemiş olduğu telefonlardan bahsedeceğiz. Şu an elimde çok da yeni ama aynı zamanda yenilenmiş bir iPhone on dört var. Size onu tanıtmış olacağım. Karşı tarafta da Bartu olacak. Bartu benimle olacak. Bartu, nasılsın?
İyiyim Samet, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Hazırsan o zaman sorularımı sormaya başlıyorum.
Tabii ki.
Teknik özelliklerden bahsedelim.
iPhone on dördün ekranı on üçe göre e, boyut olarak cebe sığacak kadar kompakt ve ekranı da oldukça canlı renklerle sunmuş oldu bu telefonu bize. Ekranımız altı nokta bir inç olarak karşımıza çıktı. Yani şöyle söyleyeyim, ne büyük ne de küçük olarak çıktı. Tam ideal diyebilirim yani. Ayrıca ekranda özellik olarak da, e, Ceramic Shield kullandılar. Yani çizilmelere karşı biraz daha dayanıklı olarak şu anda karşımıza çıkıyor iPhone on dört serisi. Biraz daha sağlam bir telefon diyebilirim yani şu an iPhone on üçe göre.
Evet, peki kamerası nasıl?
Kamerası iPhone on üçe göre tabii ki Apple her sene çıkarttığı modellere bir önceki modelinden sonra farklı farklı özellikler getiriyor. iPhone on dörtte de aynı şekilde bu kamera konusuna bir özellik getirmiş oldu. Hem önünde ve hem arkasında on iki megapiksel kamera kullanmış Apple bu modelinde. Fotoğraf çekmek ve video kaydetmek için oldukça iyi bence. Hatta dört K video çekebiliyorsun. Apple iPhone dört serisinde çıkartmış olduğu bu modelde dört K video özelliği getirmiş oldu. dört K çekebildiğim bu videonun amacı daha ayrıntı ve daha canlı şekilde alabildiğin görüntülerden ötürü aslında bu özelliği getirmiş oldu.
Peki aslında en önemli konuya değinelim.
<laughs> Telefon hız konusu zaten Apple'ın genel olarak yeni çıkartmış olduğu modellerde her zaman hız konusu böyle sabit bir şekilde iyi olduğu için, yani çok yavaş olmadığı için.
Hızı nasıl?
O yüzden on dört serisi de aynı şekilde buna nazaran, on üçe nazaran daha iyi bir hızla çıktı. E, işlerini hızlıca halledebilmeni sağlayabilecek bir işlemci ve altı gigabayt RAM getirmiş oldu. Oyun oynamak ya da uygulama arasında geçiş yapmak için yeterince hızlı bence. Zaten bu telefonlarda çok fazla oyun oynamak istiyorsanız on dört serisi değil de farklı üst Pro, Pro Max modelinizi tercih edebilirsiniz.
Peki depolama alanında yenilik var mı yoksa aynı mı?
yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt olarak üç farklı şekilde depolama alanı sundu şu anda. yüz yirmi sekiz gigabayt bence gayet yeterli bir.
Bataryası nasıl? Bir yenilik var mı?
Batarya konusuna değinecek olursak da Apple batarya konusunda yenilikler tabii ki yaptı iPhone on üç modeline göre. Bence batarya konusu gayet iyi bir duruma gelmiş seviyede. üç bin iki yüz yetmiş dokuz amper, miliamper olarak şu anda karşımıza çıktı bataryası. Aynı zamanda otuz beş volt hızlı şarj ve on beş volt MagSafe hızlı şarj olarak karşımıza çıkmış oldu. O ürün Apple'ın satmış olduğu farklı bir aparat. O aparatta da Apple'ın, e, telefona, yani MagSafe özellikli telefonlara arkasına koyduğumuz zaman kablosuz bir şekilde şarj yapabilme durumumuz söz konusu.
Peki Samet, bu özelliklerden bahsettik.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Son dönemlerde biliyorsunuz sıfır telefonların fiyatları da oldukça artmış.
Tam bu noktada da Getmobil'de yenilenmiş telefon satın almanın birçok avantajı var aslında. Bunlardan biri de uygun fiyatlı olması. Getmobil'den yenilenmiş telefon almanın başka ne avantajları var? Bizimle biraz paylaşabilir misin?
Tabii Bartu, yani dediğim gibi senin de şu anki e, o söylemiş olduğun e, fiyat konusundaki avantajı zaten herkesin bildiği üzere çok büyük bir avantaj. İyi bir telefon kullanmak isteyen kullanıcılara sunduğumuz hizmet bence çok mükemmel bir hizmet. Fiyat olarak sıfır fiyatlara göre daha uygun, daha uygun fiyatlı bir şekilde satılıyor bu telefonlar. Ve onun haricinde on iki ay taksit imkanı ve garanti imkanı sunuyor. Yani telefonu almanız durumunda hiçbir şekilde karşınızda bir muhatap bulamama gibi bir durumunuz söz konusu değil. Bir yıl boyunca Getmobil garantili bir şekilde telefonu kullanmış oluyorsunuz. Bir sorun çıkması durumunda mağazalarımızdan, merkez ofisimizden ve aynı zamanda kargo ile göndermeniz durumunda o sorununuz neyse çözüme kavuşuyor. Ve onun haricinde on dört gün içerisinde telefonda herhangi bir sorun çıkması durumunda veyahut da telefonu beğenmemeniz durumunda bile on dört gün içerisinde iade hakkınız bulunuyor. Koşulsuz şartsız kutuyu açmış olsanız, kullanmış olsanız bile bu telefonu siz iade etme hakkına sahipsiniz. Bir de bu noktada ülkemizde düşünmek gerekiyor, dünyayı da düşünmek gerekiyor, çevre faktörünü düşünmek gerekiyor. Aşırı cihaz tüketiminden dolayı aslında insanların yenilenmiş cihazlara geçmesini öneriyorum. Çevreyi düşünüyorsak, çevreci bir insansak yenilenmiş telefonu tercih etmeliyiz.
Peki son olarak bu iPhone on dördü puanlayalım on üzerinden. Ne diyorsun? Kaç puan eder?
Bence puan olarak ben yedi verirdim iPhone on dörde. Peki ben sana sorayım Bartu, sen kaç veriyorsun iPhone on dörde? Yani bir iPhone on dört Pro Max kullanıcısı olarak ne veriyorsun iPhone on dört serisi telefonlara?
Serisine vermek istersen sekiz verebilirim ama on dörde vermek istesem altı olur.
Hı hı.
Çünkü Apple'ın iki yıldır yaptığı bir şey var. Pro ve Pro Max modellerine her şeyi getirip direkt sabit modele şey yaptırıyor birazcık.
Evet.
Daha geri planda bırakıyor.
Doğru söylüyorsun.
Ama abi dediğin doğru. Yani dört puan da oradan.
dört puan oradan mı kırdın? Yeni teknoloji, yeni videolar, her şey bu kanalda olacak. Ha, abone olmak istiyorsan da şurada mı Bartu? Şurada herhalde ya.
Tam olarak biraz daha aşağıda.
Şöyle diyorum, şöyle, şöyle. Burada bir buton var ya.
Biz orayı ayarlarız.
Ona bir şey yap ya. Hallet. Kendine iyi bak.